Babatorik.
Premier Lig'de yirmi sekizinci haftanın son maçı pazartesi günü dört Mart'ta Aston Villa Manchester City arasında oynanacak. City on iki puan geride. İkinci sırada elli altı puanı var. E, Cumartesi günü Manchester United'ın Norwich'le oynayacağı maça göre e, belki o farkı korumak için, belki de indirme şansı için e, bu Villa Park'a çıkacak. Aston Villa'nın ise derdi daha büyük. Geçen hafta yenildi Arsenal'a iki bir lig skorla, e, bir bir götürdükleri maçta ve on sekizinci sıradalar ve yirmi dört puandalar. Şiddetle puana ihtiyaçları var. Deyim yerindeyse. E, Lig Kupası'nda City'yi elemişlerdi dört ikilik deplasman galibiyetinde e, ve Etihad'da oynadıkları son maçlarda sürekli gol yiyerek devam ettiler. E, ve bu maça bakıldığı zaman klasik bir üst maçıymış gibi gözüküyor. Ancak Villa Park'taki maçlara baktığımız zaman son üç maçın üçünde de alt bittiğini görüyoruz. E, geçen sezon bu ka-, buradaki karşılaşmayı Manchester City bir sıfırla geçmişti. E, City iki maçtır gol yemiyor, kupada dahil olmak üzere. E, son yedi Aston Villa maçının hepsi de üst bitti. Bu son yedi maçın beş tanesinin iki bir bittiğini söyleyelim. Bazı, çoğu Villa'nın aleyhine olmak üzere. E, ve maçı da hakem Mike Dean yönetecek. Mike Dean'in en önemli özelliği e, yönettiği on sekiz maçta altmış altı sarı ve üç kırmızı kart göstermiş olması. Dolayısıyla bu maçta da e, kartların belirleyeceği bir e, sonuç da e, olabilir. E, tabii bu maça çıkarken dediğimiz gibi Manchester United'ın sonucu oldukça önemli. E, City'nin e, morali ve e, motivasyonu açısından Aston Villa bu maça asılacaktır ama beraberlik yazılmış da olabilir kartlarda. E, dolayısıyla e, oranı yüksek olan altı, e, özellikle sistem kuponlarında değerlendirmenizi öneriyorum.